Bir tane adam var burada böyle şapkalı. Elinde böyle yapıyor. Böyle tutuyor.
No. Nasıl yapıyor?
Böyle tutuyor.
Ee,
Sonra yanında da böyle bir adam daha var.
o ne yapıyor?
Böyle yaklaşmışlar. İkisinin de şapkası var.
Hmm.
Böyle yaklaşmışlar. Şapkaların uçları değiyor.
Peki anlamı ne?
Bu iki adam.
Yani
Biri de elini böyle yapmıyor ama böyle yapıyor.
hmm. Başka?
Başka da burada böyle düşen bir şey var.
Ne düşüyor?
Böyle. Bilmiyorum, böyle siyah bir şey.
Aa,
Bir de kahverengi karışık böyle siyah.
korkunç mu?
Böyle yani.
E,
Bir de böyle tanecikler düşüyor arkasından.
tanecikler mi düşüyor?
<laughs> Böyle bir de yanında da şey var. Böyle böyle dil çıkartan yine bir şapkalı <laughs> birisi var. Ama o dil çıkartıyor. Dil çıkartıyor. Bir de böyle gösteriyor. Böyle bir de şapkasından böyle bir bir şey gidiyor böyle. Böyle yere doğru bir şey gidiyor, böyle kalın bir şey. Gidiyor böyle.
Hmm.
Kahverengi böyle.
Sihirbaz mı acaba bu adam?
Ama eli bu tarafa doğru değil, bu tarafa diline doğru.
Ha, ha, o zaman sihirbaz değil.
Ama o düşen şey o noktacıklar bırakıyor demiştim ya.
Evet.
Oradan noktacıklar bırakıyor. Adam da ondan böyle onun tadına bakıyor.
Oo,
Acaba yenilen bir şey mi diye. Sonra eliyle böyle yapıyor ya, almaya çalışıyor böyle.
evet.
Sonra adam <laughs> ne oluyor biliyor musun? Yiyince hortluyor. <laughs> Sonra bir de böyle var. Böyle böyle giden bir şeyler var öyle. Bir de o iki adamın böyle bir çevrede, böyle çevre, böyle çevrede böyle. Orada çevrenin dışında da böyle dik böyle şeyler var.
Böyle, <laughs> böyle.
Böyle şeyler var böyle.
Dik. Sütun.
Sütun değil.
Değil mi? Ne?
Hayır, onun her yeri parçacıkları dağılmış.
Ha,
Dünyaya dağılmış. Burada bir de onların altında da toprak böyle böyle gidiyor. Böyle gidiyor altında da bak. Böyle gidiyor buradan.
bakayım.
Bak. Böyle gidiyor buradan. Bunlar da adamlar bak. Orada adamlar var.
Hmm, gördüm.
Acaba bu hani adamlar demiştim ya iki tane.
Evet.
Bak şu şu bu taraftaki adam adam bu da kız olmasın. Çünkü bu daha nazik sanki, değil mi? Böyle yapıyor.
Evet. Olabilir.
Bu da böyle yapıyor. Ne yapıyor acaba orada ikisi?
Çok gizemli.
Evet, böyle yaklaşmışlar. Ona bir sır söylüyor sanki, değil mi?
<laughs> Evet.
Ona bir sır söylüyor. Diğeri de o sırrı dinliyor. Bir de onun ta- tadıyor. Demek ki on, o cadı onlara yedirecek etkili mi diye bakıyor kendi.
Olabilir. Mantıklı.
Evet.
Evet. Bu hangi masalda vardı?
Şey, elma götürüyordu ya onda var.
Aa, neydi o masalın adı neydi ya? Neydi? Uyuyan Pamuk Prenses neydi?
Pamuk Prens.
Uyuyan Güzel miydi o? Hangisiydi?
Uyan güzeldi.
Aha, o muydu?
Aa, o değildi ya.
Neydi?
Hatırlamadım.
Elma götürüyordu.
Bir de burada böyle bir şey var. Hani böyle parçacıklar var demiştim ya.
Evet.
Parçacıklardan böyle